Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Turan Ustam kolay gelsin. Şimdi Kawasaki klx 250 bakımlarını yaptık. Şöyle bir genel bakış yapacağız arkadaşlar. Bu ara işlerimiz çok yoğun, çok fazla video gelmiyor, kusura bakmayın. En kısa zamanda düzelteceğiz onu. Şimdi 250 cc tek silindir 22 beygir bir motor bloğu var gördüğünüz gibi. Enjeksiyonlu. Bu motor bloğu bu 250 SL'lerde kullanılan şu anki motor bloğu arkadaşlar. Ninja 250 SL'ler var ya, tek silindir. 138 kilogram bir ağırlığı var motorun. Önde 21 inç jant kullanılmış. Arkada yine 18 inç bir jant kullanılıyor. 7.7 litre bir yakıt deposu var. 100 kilometrede ortalama 3,5 ile 4 litre arasında bir yakıt tüketimi mevcut aletin. Ağustos 2020 itibariyle sahibinden.com'a baktım. Fiyatları 17 ile 30 bin bandında. Fiyat değişken. Tabii modeline falan göre değişiyor ama 17 ile 30 bin arasında bir fiyat skalasına sahip alet. Şimdi top speed'den söyleyeyim, maksimum 115-120 kilometre yapıyor. Ama tabii o kilometrelerde çok güven vermiyor alet. Onu da şimdiden belirtelim. Şimdi biz bunu ne yaptık? Egzantrikle ilgili bir sorun vardı. Onu hallettik. Ses geliyor egzantrikten. Marş motoru bozulmuştu. Hatta eski marş motoru burada tamir olmayacak vaziyetteydi. Onun yenisini aldık. Sonra bakın debriyaj saçlarını değiştirdik ve balatalarını değiştirdik. Şimdi arkadaşlar motorla ilgili eleştireceğim şey şu. Bakın şu gördüğünüz marş motoru sıfırı 4250 lira. Bakın yanlış duymadınız. 4250 lira saçlarla, debriyajla toplam 750 liraya mal oluyor. Tabii biz o parçayı arkadaşa söyledik. Fiyatı tabii duyunca şaşırdı. Şeyini bulduk. İkinci elini bulduk bir tane arkadaşlar. 1600 liraya sattı. O da tabii pahalı olduğunu biliyor. 1600 lira. Şimdi alet Kawasaki ve biz de Kawasaki'ciyiz biliyorsunuz ama son dönemde Kawasaki'nin parçaları inanılmaz arttı. Değil mi Turan Ustam?
Çok yükseldi.
<laughs> Abi bu nedir? 4250 lira marş motoru mu olur ya? Ve şöyle söyleyeyim, Allah'tan arkadaş kurtardı. Egzantrik tansiyonerden bir sorun vardı. Üst kapağı falan girerseniz dedi ki parçacığım hiç girmeyin, 12.000 liraya yakın dedi para gidiyor dedi üst kapağı. Yani inanılmaz rakamlar. Yani ne bileyim şimdi 20-22 bin lira bandında aldığınız bir motorun sadece 4200 lira marş motorunu fiyat verilmesi artık siz için yani bizden birinci eksisi yedek parça fiyatları arkadaşlar öyle böyle değil. Çok anormal fiyatlar var yedek parçada. Bir de Turan Ustam Bunu çok fazla beğenmedin sen bu motoru. Nedeni de ya şey diyor işte. Ne sence? Sen söyle.
Ne söyleyeyim? Bence Kawasaki'dir bu ya.
Kawasaki'nin diyor böyle fason üretimi bir motor gibi hocam diyor. Yani o kalitede üretilmiş bir motor değil diyor. Şasisine falan baktığımızda Mondel Extreme Max 250'ler vardı aşağı yukarı aynı diyor. Tabii şimdi abi malzeme kalitesi onunla kıyaslanmaz. Ama hani çok da böyle değil mi? Ağım şey yani şimdi şöyle bir şey yani benim kafamdaki soru şu. Şimdi CRF 250 var. CRF 250'nin ben bunu çekmeden önce orijinal marş motoruna baktım. Orijinali 9 lira, yan sanayisi 270 lira, 250 lira bile var. Dolu yani. Şimdi bunda yan sanayi yok. Hani CRF 250 de güzel bir motor yani bunun yanında. Yedek parça açısından hani CRF ve ne bileyim yani malzeme kalitesi açısından da yani bence bir tık önde duruyor yani CRF. Şimdi CRF'nin granajları şunları bunları çok ucuz. Ama bu Kawasaki'nin işte bu servis ve yedek parça fiyatlandırması son dönemde Kawasaki müşterisini aşırı ama aşırı üzmeye başladı. Şöyle bir şeyini gösterelim. Ekranını gösterelim size. Ekran güzel, şık bir ekranı var, sade. Görüyorsunuz. Hatta bir sesini duyalım Turan sen şöyle bir çalıştıralım mı?
Bekle be.
Evet. Ya bu şimdi bu motor bu orta düzeydeki cross kullanıcılarını mutlu eder. Makinesi düzgün bir motorda buldunuz mu çok üzüleceğini zannetmiyorum. Ancak işte ucu ucuna bütçelerle alınacak bir motor değil, onu söyleyeyim. Görüyorsunuz arkadaşlar, sadece marş motoru, bir debriyaj değiştiriyorsun 700 lira. Bunlar tabii daha işçilik yok. Hani ciddi fiyatlandırmalar bunlar. Onun haricinde dediğim gibi işte 100 kilometrede 3,5-4 litre arasında bir yakıt tüketimi var. Orta düzeyde kullanıcıları mutlu eder. Ama ben olsam açık konuşayım, bu motoru alacağıma yedek parça ve servis ağı açısından ve yan sanayi açısından CRF 250 Rally alırdım. Arkadaş buraları bir zımpara falan çekmiş, boyatacak buraları. Farı da onu söyleyelim, gidip şu araba farı ampulü takıyorsunuz 65 wattlık. Bakın arkadaşlar buna da aynısını yapmışlar. Akünün anasını ağlatır o. Lütfen ona dikkat edin. Bizim kullandığımız şeyler 35 watt değil mi Turan Usta? 65'lik şey takıyorlar. Yanlış işler yani onlar. Şöyle 7 litrelik bir yakıt deposu var. Ya yürüyeni falan güzel. Frenlerini biz beğendik. Güzel yani. Alet frenleri de gayet.
İki kutuyla beraber.
Uzun yol motoru değil bunlar çok fazla. Yani böyle 100-115 kilometre çıktığın zaman CRF'ler de öyle gerçi. Yani çok fazla güven vermiyor. Onu da belirtelim. Vallahi tek dezavantajı yedek parça fiyatları. Bir de ikinci eli ağır bir motor arkadaşlar. Fiyat şimdi 30 bin bandına geldiğinde seçenek çok çoğalıyor. Ondan satması da çok kolay değil. Evet, KLX 250'ye genel bakışımıza bu şekilde de görüşmek üzere.